Selamlar efendim. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere J.R.R. Tolkien'den Ham'li Çiftçi Giles'ı inceleyeceğim. Ham'li Çiftçi Giles İthaki yayınlarından çıkıyor efendim. Kendisi Tolkien mirasının bir üyesi, ciltli basılıyor. Şöyle sizlere cildini de, yani şömizini de göstereyim. Böyle dışı var. Şöyle de iç cildi mevcuttur. Hatta bende birazcık da çiziği var. Ufaklıklardan bir tanesi kitabı maalesef çizdi. Çok güzel bir Tolkien imzası var. Renkli renkli bütün Tolkien mirası böyle renkli renkli. Çevirmenimiz ise Niran Elçi. Niran Elçi'nin son dönemlerde kitaplarını okuyorum bayağı. Gerçekten çok karşıma çıkıyor bu dönemki kitaplar. Ve çevirisini çok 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 beğeniyorum. Hem edebi açıdan çok güzel başarılı çevirileri var. Hem de böyle mizahi açıdan çok güzel çevirileri var. O yüzden çevirileri gerçekten çok hoşuma gidiyor efendim. Şimdi bu kitap neyi anlatıyor? Bu kitap aslında bir Orta Dünya kitabı değil. Yani Orta Dünya ile alakalı bir kitap değil. Lakin Tolkien'in çocuklarına okuduğu, yazdığı veya çocuklarına anlattığı hikayelerden yavaş yavaş Orta Dünya'nın zeminini hazırladığını biz biliyoruz. İşte Kullervo'nun hikayesi olsun, Roverandom olsun. Bunları yazarken aslında entegre ettiği dünya yavaş yavaş daktiloya çekerken ikinci, üçüncü daktiloya geçişlerinde yavaş yavaş aslında Orta Dünya'dan da bir şeyler katmaya başlıyor efendim. Lakin tabii ki de bunu Orta Dünya hikayesi olarak yazacağım demiyor. Kitabın ön sözünde de bahsettiği gibi bu hikaye aslında çocuklarına anlatılan hikayelerden oluyor. O yüzden de bunların yeri ayrı, kendi dünyaları var. Hatta içerisinde kendi haritası bile var. Yani bağımsız diyebiliriz. Standalone bir kitap, içerisindeki kendi haritası, sizlere onu da göstereyim efendim. Şöyle minik bir haritası mevcut. Burada işte olayların geçiş yerleri, nerede neler oluyor onları görebilirsiniz. Hikayeden birazcık bahsedeyim. Hikayemizin ana karakteri Giles. Kendisi bir çiftçi, Ham adında bir köyün çiftçisi. Bir gün köye dev geliyor. Dev uzaktan yaklaşmaya başlıyor ve bizim Giles'ın köpeği ise devi uzaktan görüyor ve koşa koşa imdat imdat diye diye gelip Giles'ı uyarıyor. Giles'la sohbet ediyorlar. Köpekle konuşabiliyorlar. Ve köpek diyor ki Bizim köyümüze bir dev yaklaşıyor. Giles da kendisi bir alay bozanı var. Tüfekli, ateşli tüfeklerden alay bozanı var. Kapıyor alay bozanını ve koskocaman deve doğru yürümeye başlıyor. Ve devin karşısına çıkıp ateşliyor alay bozanını, devin suratına patlatıyor. Bu sırada tabii ki de köylüler bunu görüyor, uzaktan izliyorlar. İşte bizim Giles gitti devle yüzleşmeye başladı diye böyle resmen kahraman ilan etmeye başlıyorlar. Aynı zamanda da dev bunu bir sinek ısırığı olarak görüyor ve aa diyor, sinekler varmış burada diyor, ben geri döneyim diyor, evime geri döneyim diyor. Tekrardan evine geri dönüyor. Eve geri döndüğünde hem kasabasındaki insanlar, köylündeki köylüler kahraman ilan ediyor Giles'ı ve ondan sonra kral geliyor, diyor ki böyle böyle işte size devi korkutup kaçırdığınız için size bir kılıç hediye ediyoruz diyor. Bir tane kılıç veriyorlar. Resmen kahraman oluyor. Lakin dev geri gittiğinde arkadaşlarına, devlerle sohbet ettiğinde diyor ki bizim diyor Güneydoğu'da diyor bir yer vardı diyor. Çok güzel diyor. Orada işte atlar vardı, koyunlar vardı. Çok güzel beslendim ben orada diyor. Eğer diyor gözünüz korkmazsa, sineklerden korkmazsanız diyor gidin diyor. Orada iyi beslenirsiniz diyor. Ama birazcık uzak diyor. Böyle abarttıkça abartıyor. Yolu bayağı abartıyor. Bunu duyan ejderhalar, o yöredeki ejderhalar ise, hatta ejderhalardan bir tanesi ise dayanamıyor ve gidip bu yörede ne var ne yok diye bakmaya başlıyor efendim. Yaklaştıkça hem tarafına bir ejderha geldiğini tekrardan duyuruyor köpeğimiz ve Giles'a da ejderhayla yüzleşmek kalıyor. Ejderhayla yüzleşmek için kılıcını çekiyor, gidiyor ve ejderhayla yüzleşiyor. Ejderha korkuyor kılıcı gördüğünde. Özel gizemli bir kılıç, güzel bir kılıç, korkutan bir kılıç. Onu görür görmez de kaçmaya başlıyor. Köyün girişine kadar Giles ejderhayı kovalıyor. Ejderha sonunda pes ediyor, yere yığılıyor ve ejderha ile aralarında bir hazine tartışması, diyaloğu dönüyor. Ve işte canının bağışlanması karşılığında ejderha hazinesinden onlara bir şey verecek, pay verecek. Bir ay sonra geri döneceğim diyor. Beni serbest bırakın diyor. Gidiyor tekrardan ejderha mağarasına dönüyor. Lakin tabii ki de geri gelmeyi hiçbir şekilde düşünmüyor efendim. Hikayemiz bundan ibaret. Hikayenin aslında tamamını anlatmayayım ama hani çok bir ekstrem spoiler mı değil. Minik bir hikaye. Anlatımı zaten basit bir hikaye içerisinde.
Notlar var arka tarafta, neyin nereden geldiği, nasıl ilham aldığı, onları söylüyor. Aynı şekilde çizimlerin olduğu bir bölüm var. Minik minik çizimlerin şöyle olduğu sayfalarımız mevcut. Hikaye aralarında da çizimlerimiz mevcut. Çok tatlı, çok güzel bir eserdi. Girişteki ön sözündeki anlatılanlar, hikayenin nasıl oluştuğu ve aslında hikayenin devamının bile olduğu ki kitabın ilk devamında, yani bölüm bölüm kitap, ileriki bölümlerde kitabın devamı da var. Yazılmış, böyle taslak halinde yazılmış, cümlelerle yazılmış, detaya inilmemiş. Onların devamında aslında daha gelebileceği, lakin o dönemde tabii Hobbit'ten sonra Hobbit'in devamı, Hobbit'in devamı diye tutturduğu için yayın evi Hobbit'in devamına yükleniyor. Yüzüklerin Efendisi çıkıyor. Tabii ki de ne güzel çıkıyor, iyi ki çıkıyor ama bir yandan da bu gönlünün bir tarafında kalıyor bu eserler efendim. İşte onlardan bir tanesi de Ham'li Çiftçi Giles. O devam kitabı yazılsaydı güzel olabilirdi. Hikaye aslında detaylandırılsa çok başarılı olabilirdi diye düşünüyorum. Zaten başarılı, güzel, diyalogları güzel, konuşmaları güzel, kahramanları güzel, ana karakteri güzel, villain'ı yani kötü kahramanı güzel. Hepsi aslında güzel. Kötü karakteri güzel, kötü kahraman değil, kötü karakteri güzel. Baya baya dolu bir kitap diyebilirim bu kitap için. Küçük olmasına rağmen dolu bir kitap. Ben bu kitaba 10 üzerinden 8 puan verdim efendim. Bence 10 üzerinden 8'lik bir kitaptı. Birazcık daha zorlansa, hatta daha da bir böyle oturtulsa hikaye resmen bir Hobbit kadar değerli ve güzel olabilirmiş diye düşünüyorum. Şimdi spoilerlı olarak birkaç kelime etmek istiyorum aslında. Spoilerlı olarak anlatmak istiyorum. Çünkü değinmek istediğim noktalar var. Beğendiğim, hoşuma gittiği noktalar var. Onlardan bahsedeceğim. Eğer bu kitabı okumak istiyorsanız bu videoyu burada kapatabilirsiniz. Ama eğer okuduysanız veya spoiler yemekten, bu öyküyle alakalı spoiler yemekten çekinmiyorsanız devam ettirebilirsiniz efendim. Hadi bakalım şimdi spoilerlı olarak birazcık konuşalım. Hikayeyi anlattığım yerden devam edeyim aslında. Sonrasında giyim kuşam olup hani zırhını geçirip ejderhanın yuvasına doğru yürüdüğü sahneler oldukça eğlenceliydi. Acaba ne olacak? Yandaki bütün şövalyeleri yedi. Kral zaten kötü kalplinin, kötü adamın teki kral. Ay hani artık kurtulalım ondan derken ejderhayı kendisi tutup getiriyor hazinesiyle beraber, resmen tutup ejderhayı getiriyor. Ejderha da uslu uslu evcil ejderhası oluyor. Hem köyünde artık, hem köyü de köy değil krallığa dönüşüyor ve bizim Giles da bir kral oluyor. Oradaki kralın resmen sadece hani kafasında tacı var ama kimse itaat etmiyor, kimse tanımıyor o kralı ve bizim Giles'ımız da kral oluyor efendim.
Bizim köpeğimiz Garma'da altın tasma takılıyor. Karısına da işte mücevherler, kraliçe, resmen hani güzel bitiyor. Hikayenin devamında ise çocuğundan bahsediyor. Çocuğuyla ilgili bir gelişmeler oluyor. Bunu devam ettirmesi güzel olabilirdi ya. Keşke hani devam ettirseydi. Çünkü ejderha da geri döndü. Ejderha aslında mağarada tabii ki de bütün hazinesini paylaşmadı Giles'la. Tabii ki de ejderha kurnaz ejderhalar. Kendileri her şeyi böyle verip hiçbir şey almadan geri dönen tipler değiller bu evrende. O yüzden de bir şeyler sakladığından şüphelenmiştik. Zaten saklamasa ejderhanın doğası gereği öyle olmazdı. Ejderha olmazdı. Ejderhanın gidildiği sahne oldukça güzeldi. Mağarasının kapısında beklediği ve ejderhanın tek tek böyle hazinelerini dışarı çıkardığı bölümler güzeldi. Papazın işin içinde işte ip işinize yarayacak emin olun deyip ona ip vermesi, ileri görüşlülüğü ve ipin de gerçekten işe yaraması. Kanatlarıyla beraber bağladı ejderhaya hazineleri ve Ham'e doğru getirdi. Zenginlik içinde bir köy oldu hem. Ben beğendim ya. Gerçekten bu detaylar çok tatlıydı. Çok hoşuma gitti. Kral zaten sinir bozucuydu. Hiç kendisini düşünen, sadece kendisini düşünen, başka hiç kimseyi düşünmeyen bir insandı. O da artık hani kendi başına bir şeyler yapmaya çalıştı ama olmadı efendim. Herkes Giles'ı çok seviyor. Kim sevmez ki? Evet efendim, bu kitaplık bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram 1000 Kitap ve Wattpad'den beni takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.